Para kasma serimizin yeni bir bölümünden selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çarımız 3 saattir pazarda. Bir önceki videomuzda 6.5M'ye artı 5 MP Recover'lı Sword Breaker almıştık. Videomuzda bunu 15M'ye sattık. Buradan direkt 9M'lik kar ettik. Satılmayan itemlerimizi bankamıza atalım. Bir günlük farm yapacağız. Gün içinde düşürdüğümüz bütün dropları, önemli anları hepsini birleştirip bir tane video yapacağız. Her zaman yaptığımız gibi. Farm'a başlamadan önce şöyle bir old takılara bakalım. Bazen 1M'ye, 1.200'e ucuza koyuyorlar arkadaşlar. Daha önce videolarımızda da göstermiştik. Hacker'lara bakalım. Buraya da yine 5M'ye, 6M'ye itemler düşüyor. 12M değerinde itemler. Bir de Large Breaker'a bakalım. Ucuza item var mı? Sword Breaker'ımızı 6.5'a alıp 15'e sattık. Tamam, pazarımızda bir şey yok. İtemlerimizi bankamıza atalım. Bir Abyss Gem kıracağız. Abyss Gem'leri küçümsemeyin. Şu ana kadar 70 M'lik bir karımız oldu. Devam. Atalım bunları bankaya, başlayalım. 50 tane Abyss Gem alıyorum. 2.5 M'ye para veriyoruz. Bir önceki videomuzda da 2 tane Warrior göğüslük almıştık. Onları artı 6'ya basmıştık. Burada olması lazım. Hatta şöyle gösterelim. En son çıkarken de artı 7'ye basmıştık. 21 M'den sattık onu da. Şimdi gidelim. 2.5 M'lik Abyss Gem aldık. Bunları bir kıralım. Çıkanları artı basalım. Kar etmeye çalışalım. Abyss Gem'lerimizi kırıyoruz. İlk çitinimiz geldi. Devam. Devamı gelsin. Çok güzel bir drop düşürdük. Silver barımız geldi. 10M. Direkt 4'e katladık. 21 tane de Abyss Gem'imiz var. Bu çok güzel oldu. Bundan gold bar da düşüyormuş. Ben düşürmedim. Düşüreni de görmedim. Şöyle gösterelim başlangıcımızı. Pazardan buraya geldik. Abyss Gem'lerimizi kırıyoruz. Devam. Daha hala bayağı Abyss Gem'imiz var. Onları da kıralım. Sonra gidelim bir de artı basalım. Bir tane daha çitin. Bir çitinimiz daha geldi. Kolluğumuz. 14 tane de Abyss Gem'imiz var. Üstümüzde yer açalım. Yine güzel malzeme topladık. 6 tane artı basacak itemimiz var. Abyss Gem'lerimizin hepsini kırdım. En sonuncu Abyss Gem'den de güzel bir çitin aldık. 2M değerinde. Sirius'ta 2M'den satılıyor. Bu zaten tek başına bütün Abyss Gem'leri kurtarıyor. Gidelim bir de artı basmadan kar etmeye çalışalım. Çok güzel droplar aldık. Abyss Gem'lerden düşürdüğümüz çitinleri, FP'leri üzerime aldım. 7 parça artı basmalık itemimiz var. Ben bunların hepsini bir artı basayım. Artı 4 yapayım. Sonra birlikte 7'ye basalım.
Hepsini artı 4'e bastım. 3 tane itemimiz yandı. 4 parça itemimiz var. Göğüslüğü 3'te bıraktım. Ne olur ne olmaz yanar diye. Birlikte basalım. Amacımız Warrior Chitin göğüslüğü 6 yapmak. Bunları yakmalık olarak atalım. Hepsi yansa bile zarar diye bir şey söz konusu değil. Silver barımız var. Buradan bir tane artı 6 chitin göğüslük alsak o da 7 mi? Güzel bir başlangıç olacak farmımız için. Hiç uğraşmadan direkt karla başlayacağız. Çok seri yaktı. Kolluğumuzu atalım. 6 oldu. Yakmalık itemimiz kalmadı. Onun için göğsümüzü atacağız. Risk alıyoruz. Geçirirsek güzel olur. Şurayı da kapatalım. Yanarsa kolluğumuzu atacağız. Güzel. 5 yaptık. Kolluğumuzu atalım. Yanarsa göğsümüzü atarız. Kolluğumuz gitti. Bunu vermen lazım. Bunu da yakarsa karımız yarı yarıya gidiyor arkadaşlar. Bunu yaktı. Kötü oldu. Olsun, yine kar ettik. Zarar diye bir şey söz konusu değil. Biraz daha abiskem kıracağım. Şuradan tekrardan bir 50 tane 2.5 M'lik abiskem aldım. Gidelim bunları da kıralım. Neler gelecek. İlk drop'umuzu aldık. Çitinimiz geldi. Devamı gelsin. Raptor geldi. Çok güzel. Raptor tek başına 7 mi arkadaşlar? Yine abiskemlerimizi 3'e katladık tek başına. 22 tane de abiskemimiz var. Onları da kıralım. Abiskemlerimizin hepsini kırdık. 5 parça artı basmalık itemimiz var. Gidelim bunlara da bir artı basalım. Bunlardan da bir şeyler çıkartırsak iyi olur. Abisgem'den düşürdüğümüz itemlere artı basıyoruz. Ben artı 5'e kadar getirdim. Elimizde 3 parça item kaldı. Sıkıcı yerleri izlemeyin diye buradan başlatıyorum. Kafalığımız gitti. Donluğumuzu atalım. Güzel, bu 6 oldu. Çantaya 3.5 M'ye para verdik. 2.5 M'ye abisgem, 1 M'lik de apres scroll aldık. Güzel, bu 7 oldu. Tek başına çantayı kurtarır. Fazla bir itemimiz olmadığı için apres scroll da harcamadık. Güzel. Bu çantayı komple kurtarır. Raptor da bizim karımız oldu. 7 M. Devam. Artı basma işleminden sonra çarımızı buraya bıraktım. CZ'nin açılmasını bekliyorum. Yarım saat var. Normalde bir yarım saat Gargoyle'de farm yaparım. Gerek yok. Güzel bir başlangıç yaptık. Kendimizi yormayalım. CZ'de devam ederiz. S2'de CZ'nin açılmasına 2 dakika kaldı. Çarımız 20 dakikadır burada. Malzemelerimizi alalım. Gidelim CZ'ye.
CZ'ye geçtik. Burada ilk kestiğimiz Pride'den Gold Coin'imiz geldi. 1M'den Poç'ya satacağız bunu da. Şuradaki Pride'de keselim. Avf'lara geçtik. Arkadaşla birlikte parti olduk. İlk drop'umuz busumuz geldi. Burada ortaklaşa kasacağız. Bir tane daha drop düşürdük. Fragment ve MS ikisi de bana geldi. Devam. Slotumuza KS'ciler geldi. Tayfa Cinayet Klanı. %90'ı KS'ci. Avufları saldım. Ben de Troll Warrior slotuna geçtim. İki silahımız patlayana kadar kestik. Hiçbir şey alamadık. Biraz da kırmızı kutu kıracağım. Şansımızı deneyelim. Maradona geçtim. Şuradan 10 tane kırmızı kutu alalım. Bir tane de bizde vardı. BDV'den kazandığımız. Bunları kıralım. Bakalım ne olacak. Devam. Kutularımızı kırıyoruz. Hepsine 11M para verdik. Kar ettirirse devam edelim. Zarar ettirirse zararı kabullenip bırakacağız. Raptor geldi. Çok güzel. 7M. Direkt şu an kardayız. Normalde bırakırım ama içerik olsun diye kıralım arkadaşlar. Bir şey olmaz. Yani zarar etmeyiz herhalde. Raptor tek başına 7M. Şuradan bir tane Hellbreaker atarsan çok hoş olur. Tüm farmımızı ikiye katlar. Shard'ımız geldi. Son kutumuz. Kar yok, zarar yok. Onun için şuradan bir 5 tane daha alacağım. Hadi bir tane Dark Rain de olur. Miraç geldi. 3.5M. Bundan da kar yok, zarar yok gibi bir şey. Anvil'e geçtim. Düşürdüğümüz itemlere artı basıp kar etmeye çalışıyoruz. Kırmızı kutulardan kar yok, zarar yok. Kafa kafaya çıktı. Düşürdüğümüz itemlere artı basalım. Bakalım burası nasıl geçecek. Videomuzun başında Abysgem'den bir tane Raptor almıştık. Onu da üzerimize aldık. Basıyoruz. En son ben hepsini hesaplayacağım. Gelen giden nedir diye. Amacımız artı 6 Miraç veya Raptor yapmak. Şardımız gitti. Hemen bunu basalım. Bunu da yaktı. Bunu da yaktı. Çok fena artı 4'e yakıyor. Yapma bunu bize. Bu geçti. Yandı sandım ama geçmiş. Güzel, 5 yaptık. Şardımızı yakana kadar basalım. Sonra miracımızı artıya atalım. 6 yaparsak kar yok, zarar yok gibi bir şey oluyor.
Bir tane çitin yakacağım. Çok fazla item yaktık. Artı 4'e 3 tane item peş peşe yaktı. Miracımızı 6 yaparsak 7'ye de atacağım. Geçer diye düşünüyorum. Öncelikle bir 6 yapalım hayırlısıyla. Şardımızı bastık. Güzel, 5 oldu. 6'ya atalım. Şardımız yandı. 6 oldu. Şu anda kar yok, zarar yok. 7'ye atacağım arkadaşlar. Artı 4'e 3 tane item peş peşe yaktı. Onun için geçer diye düşünüyorum. Basalım. Geçerse çok güzel olur. Çarımıza cüce alacağız. Bizi öne geçirir. Hadi be oğlum, ver şunu bize. Güzel, bastık. 90 M arkadaşlar. Hazır basmışken şuradan da bakalım pazarda var mı? Harcadığımız malzemeleri ben buraya not aldım. Şöyle 12 tane buz gitmiş, 30 M. 2 tane Raptor yaktık, 14 M. Bir tane de MS'miz 3 M. 7 Miraç bastık, 90 M. Elimize 44 M kar kalıyor. 40 M diyelim, 3 M'de vergi kesin. 40 M karımız var. Güzel. Gidelim farmımıza başlayalım. Artı basma işine de artık ara veriyoruz. Kırmızı kutudan kalan çitinlere artı basıyoruz. Bunlar elimizde kalmış. Bunlara da artı basalım. 4 tane çitinimiz var. 4 taneden 3 tane artı 7 geçerse hoş olur. Ben hepsini artı 4'e kadar bastım. Şimdi birlikte 7'ye basalım. Warrior çitinler 5M, Price'lar 4.5, Meşler de 3.5-4M arası. Hepsini güzel geçirdik. Bunu niye basamadım? Ben yanlış scroll'la mı bastım? Ha, bu 7 olmuş. Bunu 7 basmışız. Hiç farkında değilim. Güzel. 2 tane daha çitinimiz var. Buradan bir tane daha 7 çıkartırsak yine güzel. 4 parçadan 2 tane 7. Yandı herhalde bu da. Geçmiş. Anvil bazen buklanıyor arkadaşlar. Kırmızı gösteriyor. Sonra itemi geçiriyor. 7'ye atalım. O zaman geçirirsin. Güzel. Bu da geçti. 10 M de buradan gelmiş oldu. Atalım bankaya. Farma devam. Pazar kuruyorum. Çarımız PT'ye kadar bir saat burada dursun. Şöyle hepsinin fiyatına bakalım.
Bir saat burada dursun. FT vakti tekrardan farmımıza devam ederiz. CZ şu an çok kalabalık. Çarımız bir saattir pazarda item satamamışız. Bunları atalım bankaya, gidelim. FT'ye girmeye çalışalım. Akşam FT'sine girmeyi başardık. Ölmezsek buradan da bir yeşil kutu, bir tokenimizi alacağız. Hemen partimizi kuralım. Kendimiz parti kuruyoruz. Bizi atıyorlar bazen. FT'miz bitti. Herkes çıkmış. Ben de bir yorumlara bakıyordum. Buradan da yeşil kutu ve tokenimizi aldık. Şuradan göstereyim de atak yapmamasın falan denilmesin. Son canavara kadar hepsine vurduk. Tamam. JR kaydımızı yaptık. Boş beklemek için 8 dakika evil avuk keseceğiz. Boost fragment ne atarsa genelde hemen KS'ciler geliyor. Biz de evillere gidiyoruz. Şöyle arkadaştan parti olduk. Bir tane Miraç düşürdük. 3.5 M. Devam. JR'mize girdik. JR'den önce 10 dakika avuk kesmiştik. Bir tane Miraç, 2 tane de Magic Hammer almıştık. Ben bunları pay ettim. Arkadaşa payını verdik. Partimizde 2 tane Price, 2 tane Warrior'umuz var. Kaybedilmiş bir JR'ye benziyor. Bakalım ne olacak. Devam. JR'miz bitti. Kaybettik. Bir tane Black Gem alabildim. Böyle boss atılana kadar biraz avuklarda takılalım. Ne gelirse JR'yi kurtarırız belki. Bossların atılma vakti geldi. 15 dakika avuk kestik. 1 M'lik gelirimiz oldu. Şunları da satalım. Bossları kovalayalım. Belki oradan bir şey alırız. Bossları bir tur döndük. Bir şey alamadık. Maradona geçtim. Birazcık item topladım. Şöyle bir çanta yaptık. Ufak bir artı basma işlemi yapacağız. Şansımızı deneyeceğiz. Anvil'e çok yüklendik ama bu tarz şeyler yapmak zorundayız. Güzel bir item basarız. Çarı dizeriz. Her şeyi yakarsak günlük farmımızı bırakıyoruz. Bir günlük farmımızı kaybedeceğiz. Amacımız şu çitinlerden birini 8 yapmak. En sonunda miracımızı da 8'e basacağız. Eğer hepsi yanarsa şöyle yakmalık olarak bastığımız çitini üzerimize aldık. 8'e basıyoruz. Bastım. Bu 8 oldu. Bunu yakmalık niyetine aldım. Şimdi sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. 80 M ediyor herhalde. Keşke göğüslük alsaydım. 300 M edecekti. Gittim bunu aldım. Yakmalık diye. Bunu ben niye aldım getirdim ya. Şimdi bu göğüslük olsaydı 300 M para edecekti. Hatta bunun yerine Mirage basmış olsaydık 800 M direkt artı 3 rüdümüzü alırdık. Pazara bakalım. Olsun, kar kardır. Tek attık.
Şöyle bu arkadaşlara selamımızı gönderiyoruz. Biz kendisiyle AUF'ta ortaklaşa kasıyorduk. Tek attık. Güzel kar ettik ama biraz da üzüldüm. Şunu niye aldım ben ya? Keşke göğüslük bassaydık. 3 tane göğüslüğümüz olsaydı. Direkt 300 bin kazancımız olacaktı. Olsun, iyidir. Devam. S3'e geçtim. Bugünlük farmımızı bitirdik. Şöyle itemlerimizi satacağız. Pazardan fiyatlarına bakalım. Bizim kolluğun fiyatı 55 M'ymiş. Ben 80 M dedim ama bir de bunda STR var. Bizimkinde STR de yok. En fazla 50 M eder. Olsun, 50 M kar ayaküstü. Bunları satalım. Tekrar oyuna girdim. Sabah JR'sine kalktık. Şöyle saatimize bakalım. JR 9 dakika var. Dün en son itemlerimizi satıyorduk. Sattık da elimizde sadece kolluğumuz kaldı. Çıkmadan bilgisayarımı otomatik kapanmaya ayarlamıştım. Bay pazar kurdum. 2 tane 7 Iron Bow aldık. Bunların da üzerine 5 M kar koyarak satacağız. Bunları farma karıştırmıyorum. Bunlar bizim offline gelirimiz diyelim. Şimdi gidelim JR kaydımızı yapalım. Her şeyi sattığımızda 500 M paramız olacak. Bir iki gün daha farm yaparsak Judy'yi alırız. JR kaydımızı yaptık. Yine boş beklemek için 8 dakika Evil Avuk keseceğiz. 3M 5M ne atarsa. JR'mize girdik. 2 tane Priest'ımız, 3 tane Mage'imiz var. Bakalım ne olacak. Güzel bir parti geldi. JR bitti. Kaybettik. 2 tane gemimiz var. Bossların atılmasına 5 dakika var. Gidelim. 3-5 dakika kargo ile keselim. Sonra bossları kovalayalım. Ağustos'una geçtim. Bossların atılmasına yarım saat varmış. Sabah JR'sinden sonra ben saatleri karıştırmışım. 3 dakika kargo ile kestik. Sonra buraya geldim. İlk fragmentimizi aldık. Devam. Bir tane daha drop düşürdük. Pusumuz geldi. Bosslar atılana kadar burada yarım saat kasacağız. Hatta 25 dakika. Devam. Bir drop daha düşürdük. Pusumuz geldi. Çok güzel itemler aldık. JR'yi de kurtarmış olduk. 39 geçiyor. Gitmeden bir tane daha fragment atarsa hoş olur. Estant'a geçtik. Bosslarımızın atılmasına 3 dakika kaldı. 25 dakika av kestik. Kazancımız 10 M. Çok güzel. Bir de bosslardan şansımızı deneyelim. Burada Harpy Queen var. Bekleyelim millet gelsin. Bunu da bir devirelim. Başka boss bulamadım. Harpy Queen'i devirdik. Kimseye bir şey atmadı. Birazcık evillerde takılacağım. Sonra Draki'ye gidelim. Evillere geçtik. İlk ronsumuzu aldık. Güzel. 4 çar Draki farmına başladık. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Devamı gelsin. Uçarımızda 3 kere Draki'ye girdik. 2 tane Shell, bir tane Weapon Breaker, bir de MS'miz var. Şimdi MS'lere gireceğiz. Keşke klana girseydim. Görevlerimizi verelim. X klanına girelim. MS'ye de girelim.
MS'mizin boss'unu kestik. Bundan da takımızı aldık. 2 M'lik bir takı kıracağız. Tozunu satacağız. Draki'yi de toparlamış olduk. Devam. Yan çarımıza girdik. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bir tane de MS attı ondan önce. Şöyle arkadaş bayağı unique item aldı. Bayağıdır kutu kırıyor. Bir tane bile Hellbreaker atmadı. Üzüldüm. Böyle göstereyim. Bir sürü unique aldı. Hellbreaker yok. Bizim arkadaş hala kırmaya devam ediyor. Bir 6-7 tane daha unique aldı. Hala Hellbreaker yok. Ne kadar kötü. Devam. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci Weapon Breaker'ımız da geldi. Bu çarımızla da 3 kere Drake'ye girdik. 2 tane Weapon Breaker, 2 tane de MS'miz var. Görevleri verelim. MS'ye girelim. Yan çarlan devam. Bize bir tane süper lazım. Bayağıdır süper atmıyor. Droplarımız da az. Bu çarımızla da 3 kere girdik. Sadece bir tane MS aldık. MS'ye girelim. MS'mize girdik. Takımızı aldık. Elfbet'imiz geldi. Bu da 2.5 M'den satılıyor. Draki'yi biraz toparlamış oldu. Son bir tane daha çarımız var. Ona da girelim. Şöyle son çarımıza girdik. Bununla BDV'yi kazandık. Buradan da bir tane kutu aldık. Draki'ye devam. İlk drop'umuz geldi. Weapon Breaker'ımız. Devamı gelsin. Bize süper lazım. Bu çarımızla da 3 kere Draki'ye girdik. Bayağı bir shell attı. Bir tane Weapon Breaker. Gidelim shell'leri kıralım. Deko alırsak hoş olur. 4 çar Draki farmımız bitti. Son olarak düşürdüğümüz shell'lerimizi kıracağız. Bu kadar shell'imiz var. Buradan bir 5 M'lik item atsa okeyim. Önümüzdeki birkaç gün içinde eğer süper atmazsa 4 çar Draki farmını salacağım. Gerçekten droplar çok kötü. 3 saat 4 çar Draki farmı yapıyoruz. 3-5 tane Weapon Breaker atıyor. Gitsem evil kessem çok daha fazla kazanırım diye düşünüyorum. Sırf kutu atma ihtimali var diye Draki yapıyorum. Bir de Return tokenimiz de bitti. Orada price'ımız için parayla buff falan alıyoruz. Boşuna emek veriyoruz gibime geliyor. Bir tane bu satsam bile yeter. İki tane toz geldi. Son şeylerimizi de kıralım. İtemlerimizi toplayıp hesabımızı yapalım. Farmımızın sonuna geldik. Bu videomuzda düşürdüğümüz bütün dropları üzerime aldım. Boostlarımızın bir kısmı satıldı. Bir kısmını biz kendimiz kullandık. Onun yerine 10 tane bes aldım. Geri kalan hepsini biz kendimiz düşürdük. 2 tane artı 7 Iron Bow'umuz var. Onlar hariç hiç farma karıştırmıyorum. Onları Bay Pazar'dan aldık. Üzerine 5M falan kar koyup satacağız. Ben hepsini hesapladım. Tam 160M Kazancımız var, bir karımız var. Artı basma ve farmdan gelen ikisini birleştiriyorum. Günlük farm yapıyoruz. Günlük kazancımız 160 M. Anvil'den güzel götürdük. Buna tek attık. Artı 8 oldu. Hala buna üzülüyorum. Keşke Warrior Chitin göğüslük bassaydık 300 M. Hatta bir kazayla Miraç falan bassaydık 800 M olacaktı. Son olarak benden bir ricanız, isteğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da bekleriz. Paralarımız birikiyor.